Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adana bölgesi için demiş. Adana Ceyhan Kadirli tarafında bir fay var mı? Bir deprem bekliyor musunuz demiş.
Eskiye bakın arkadaşlar. Bunların hepsinin cevabı eskide var.
Elma sirkeleri geliyor mu hocam demiş.
Ya dinlenmede elma sirkeleri Eylül'ün 17'sinde bildiğim kadarıyla yeni tankın açılması lazım. Yok, Eylül'ün 7'sinde. Eylül'ün 7'sinde yeni tank açılıyor. Oradan doluma geçer çocuklar. Bizde 18 aydan önce sirke satmak yasak.
Türkiye'de volkan patlamalarını sormuşlar hocam.
Sırasıyla geliyor yavaş yavaş.
Kula tarafında bekliyor musunuz?
İnşallah en yakın orası zaten. Ben Alaçatı'da bekliyorum. Alaçatı Güvercinlik'te, Karadağ'da bekliyorum. 54 yılında çıktı. Çorlu'da senin evin orada da çıktı. Beşiktepe'de de çıktı. Kula'da da çıktı. Yine niye çıkmasın ki?
Bulgaristan'daki deprem neyin habercisi demiş.
Bulgaristan'da bir kere çok derinde oldu. Demek ki o şeye kadar, sen söyle adını, Polonya'ya kadar, Finlandiya'ya kadar giden hattın üzerinde bir oynama var. Yani Karpatlara kadar büyük bir deprem olma olasılığı çok yüksek. Yakın zamanda.
Magnezyum bisglisinat tavsiye eder misiniz demiş.
Neye tavsiye eder miyim?
Magnezyum bisglisinat.
Bisklisinat.
Evet.
Berberis vullisus gibi bir şey. Yani birisi çıkarıyor, senin ulaşamayacağın bir şey. Doyuyorsun ya hani Hindistan cevizine doyuyorsun, ona doyuyorsun, buna doyuyorsun. Magnezyumun niye o tuzunu istiyorsun ki? Yani bir özelliği mi var? Mesela doktor sana iz kristallerle ilgili bir yapılanma bozukluğun mu? Ya da sinir sistemlerindeki bir aksaklıkla ilgili elektron akımıyla sinir uçlarına giden elektrik akımlarının düzeltilmesiyle ilgili bir aksaklığın var diye mi söyledi? Şimdi kafamıza göre iz tuzların hiçbirini kullanamayız. Magnezyumun tek başına formatını kullanmak istiyorsanız B6 ile kullanabilirsiniz. Ama onun haricindeki iz tuzlu magnezyum takviyelerinin her biri mutlaka doktora sorulmalı. Plak yapar, çökme yapar, kapatır, pıhtı atar.
Yurt dışından misafirler gelecek, onlar da bir yayın yapacak demiştiniz, geldiler mi hocam demiş.
Geldiler ama yayın yapmıyoruz.
Kapıdağ'daki yanardağ faaliyete geçer mi?
Kapıda da yanardağ yok. Uydurmayın.
Orası mermer yataklarıyla, granit yataklarıyla sunumlu sıra dağlar, sıkışma zonudur. Ne Uludağ'da ne Kapıdağ'da yanardağ yoktur. Yanardağlar Çorlu'da, Beşiktepe'de en yakın sorarsanız orada var.
Serum da losyon da aldım. Rozase hastalığım vardı. Her ikisinde de memnun kaldım. Cildim eskisi kadar kızarmıyor. Çok teşekkür ediyorum Berk Hocama ve diğer emeği geçen arkadaşlara demiş.
Olsun ama bir şeyi tedavi etmek için değil, takviye etmek için bunlar. Evet, onlara da faydalı oluyor ama bazen de olmuyor bazılarında. Bunlar yine sizin kan yüklerinizle alakalı ve ilintili.
Yeni losyonda o zaman ufak bir değişiklik olacak o zaman. Öyle mi hocam?
Bir arjini değiştiriyorum. Arjin. Emilgatör bir arjini değiştiriyorum.
Losyon 2.0.
Yani
144 güne varabilecek olan elektrik kesintisi presesyon öncesi mi olacaktır demiş.
büyük ihtimalle, çünkü önce mikronova olması lazım güneşte. Mikronova sonrasında presesyonun çok hızlanması gerekiyor. Ki şu anda hızlanıyor. Okyanus çökmesinin 1 Eylül tarihi itibariyle başladığını savunan 8 tane büyük üniversite var. Mesela Massachusetts Üniversitesi bunlardan, Kentucky Üniversitesi bunlardan bir tanesi. AMOC College
Vitojen'in mavi ve yeşilini aldım. Şu an glukozamin kullanıyorum. Vitojen'le birlikte kullanılır mı demiş.
kullanabilirsin ama fazla gelir. Glikozamin sülfat mı kullanıyor? Glikozamin sülfat kullanıyordur. Çünkü başka formunu bulamaz. Çok faydalı gelir. Dozlara uymak kaydıyla.
Presesyon için köy evimizde nasıl bir tedbir alabiliriz demiş.
Bir de köy eviniz nerede ona bir bakın. Deniz kenarında falansa Allah kurtarsın.
Obrukların nedeni presesyon mu demiş.
Kısmen.
Presesyondan sonra korunaklı köy sonrasında Nevşehir, yeraltı gibi şehirler mi olacak demiş.
Presesyon öncesinde olacak da presesyon sırasında burada olmayı tercih etmiyoruz. Hani yağmur duasına çıkıyorlar ya, biz de bir uzay gemisi gelsin duasındayız. Gelin bizi alın, gelin bizi alın. Buradayız, help help.
Suyu içilebilir hale getirmek için kullanılan tabletler hakkında ne düşünüyorsunuz demiş.
Tabletleri bilmem ama bazı ekolojik filtreler var, onları biliyorum. Tabletlerin içeriğinin ne olduğuna siz bakın, ona göre değerlendirin.
Aselsan'ın demir kubbe denemeleri nasıl geçti hocam demiş. Devlet sırrı.
Çok güzel.
Hocam biz sizin üslubunuzu beğeniyoruz demiş.
Eyvallah. Eskiden yürü git diyordum, o da bitti.
Ülkemizin toryum yatakları var mı?
Abi 50 kere anlattık. Yani.
Deprem uyarı uygulaması ne zaman çıkacak?
Heh, buyur.
Onay bekliyoruz.
10 ay, 10 ay değil, 10 ay bekliyoruz.
Google ve Apple Store'da.
Google ve Apple Store onay verdiği an yayında. Deneme sürümü 15 gün.
Acil durum çantasını ne zaman sipariş edebiliriz demiş.
Hadi buyur. Ha, söyle. Fiyat bekliyoruz.
Buzul çağı ne zaman gelecek demiş.
İşte başlamış diye üçü günü buzul çağının ilk işaretlerini görmüşler, okyanus çöküşünü. Bana göre 20 yılın içerisinde gelir.
Bugün patlayan yanardağ ile ilgili bilgi verir misiniz demiş.
Hangisi? Hangisi? 122 tane <laughs> aktif yanardağ var. Kamferigre mi? Kamferigre evet gündemde. Zaten ne olacaksa oradan olacak.
Sizin köye gelemeyenler için nasıl bir hazırlık tavsiye edersiniz demiş.
Arkadaşlar buraya gelmeniz gerekmiyor ya. Kendinizde, kendi köyünüzde bakın ölçüm tablosu yayınladık. Bakın oraya. Orada kendi risk tablonuzu değerlendirin. Sonra sağınıza solunuza bakın. Neye hazırlanıyor bu adamlar? 10 tane kriter var o tabloda. Fay hatlarına uzak mıyım? Yakın mıyım? Sanayilere yakın mıyım? Yağmalanır mıyım? Yağmalanmaz mıyım? Öyle olur muyum? Böyle olur muyum? Su gelir mi? Su gider mi? Su bulur muyum? Yedek bulur muyum? Tedbirini ona göre al. 10 tane kriter yayınladım orada. Ben yayınlamadım yani. Yayınlanan kriterleri seninle paylaştım.
Sıvı tuz kullanımı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Normalini kullanmakla sıvısını kullanmak arasında hiçbir fark yok. Sıvı tuz dediğin evde senin yapabileceğin bir şey. Ne diye uğraşıyorsun? Bir tuzun suda eriyebilme şartları var. Doygunluk noktası var. Bilir misiniz bunu? Oda sıcaklığında saf bir su en fazla %20 şeklinde, tabi deniz kenarında sıfır atmosfer basınç altında 20, yani %20 tuzlulukta olabilir bir su. Şekerde de 22 olur maksimum.
Önce bir fizik, kimya bunlara bakın. Ondan sonra ha sıvı tuz olmuş, ha tuz olmuş. Sıvıyla ya da senin midende sıvı olmasıyla ötekinin arasında ne fark var?
Helen yayı Datça'yı da etkiler mi demiş.
Tabii ki direkt.
İsviçre'de neden deprem olmuyor?
Sana öyle geliyor. Aç bak bakalım nasıl oluyor. Dağların olduğu yerde deprem binlerce kere olur. Sadece uzun aralıklarla olan unutulmuş Kahramanmaraş depremi gibi depremler vardır orada. Hani son 750 bin senedir olmadı diye ki oldu. 54'te 46'da depremleri var. Açar bakarsın. Olur. O dağlar boşuna mı yükseldi zannediyorsun sevgili kardeşim?
Türkiye'de piramit var demiştiniz.
76 tane.
Bodrum Akyarlar'da yanardağ var o zaman. Doğru mu demiş.
Mamatik kuşak var. Baca çıkışı yok. Ben görmedim oralarda. Kula'da da yok. En yakın orası var onlara. Yok.
Hocam Adana'dan bir isteğiniz var mı demiş.
Gıdını yerim. Canının sağlığı kardeşim.
Mağaralar doğal sığınak olabilir mi demiş.
Nerede olduğuna göre değişir. Neye göre sığınacaksın? Şimdi Türkiye'deki en geniş, en derin mağaralar bile 1-2 kilometre sizin bildiğiniz. Onların içine girsen nükleerden mi sığınacaksın, soğuk havadan mı sığınacaksın, düşmandan mı sığınacaksın? Yani sığınak kavramını kafanda neye bağladığını bilmemiz lazım.
Presesyon bir anda mı olacak demiş hocam.
Yani şöyle 13 günüyle 60 gün içerisinde tamamlanıyormuş. Gümbür gümbür. Onu da nereden bulmuşlar? O kayaçların ezilme süresiyle ilgili böyle devrilme zonlarına bakarak bakmışlar, bulmuşlar. Yoksa hiç kimsenin ilk presesyonu hariç başka presesyonu yok şu ana kadar. Hani bir önceki presesyonu görüp de bize tarih anlatacak hiçbir kayıt yok şu anda.
İsrail'de bir savaş olması durumunda NATO'nun yaptırımı ne olur demiş.
Akıllı olurlarsa onlara bir şey olmaz. Öyle diyeyim sana. Bıçak kemiğe dayandı, bunun şakası yok.
Türkler bir araya gelecek mi? Ne zaman bir araya gelecek? Onları kim bir araya getirebilir demiş.
Ben işte lider çıkar.
2025'in 29 Ekim'inde güneyden ılık ılık esen bir rüzgar.
Kapadokya presesyonda en sağlam yer diyorlar, doğru mu demiş.
Kapadokya'daki kanyonlar nasıl oluşmuş bunları sorun. Ondan sonra devam edersiniz.
Balıkesir'de çöküntü depremi bekliyor musunuz?
Çöküyor sürekli. Bir taraf yükseliyor, bir taraf çöküyor. Kula bandı yükseliyor. Simav yükseliyor.
7 felaketten bir tanesini bu yıl bekliyor musunuz demiş.
Anlatmıştım. Eski yayınlara baksınlar.
Metrolar, tüneller sığınak olarak kullanılabilir mi demiş.
Bak hala anlatıyorum. Neye göre sığınacaksın arkadaşım? Savaşta atılan hipersonik yani hipersonik bombalara mı, nükleer bombalara mı, kutup kışlarına mı, açlığa, sefalete mi, zombiye mi, nereye, neye dayanacaksın?
İmplant hakkında ne düşünüyorsunuz demiş.
Aman, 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 aman. Aman. Dişlerin hepsini söktür, takma diş taktır daha iyi. İmplantın içine konulan kimyasala mı yanarsın? Yoksa implantların presesyon sırasında seni direkt öldüreceğine mi yanarsın? Ya da mikronova patlamaları sırasında beyninin patlayacağına mı yanarsın?
Canlı yayın sürekli donuyor, atıyor sistemden demiş. Arkadaşlar ben buradan takip ediyorum da o Instagram yapıyor onu, yani bizle alakalı değil. Ürünlerden çok memnun kaldık hocam demiş.
Allah şifa versin.
Doğada kalma üzerine taktik verecektiniz demiş hocam.
Hayatta kalmakla ilgili bir sürü Survivor bilgileri verdim. Bir gün buradan canlı yayın yaparız.
Malta'da deprem olur mu?
Oldu zaten. 7-9'a kadar deprem olmuş tarihinde. Messina'da olmuş. İtalya'nın Sicilya'ya ayırdığı çizmenin ucundaki topuklu taş gibi. Her şey olur.
Menopozda kilo alıyorum. Sizin ürünlerinizden ne önerirsiniz demiş.
Bir şey önermeyiz. Kolajen biraz faydalı olabilir. Yeşil kolajen. Menopozda kilo almak, sigarayı bırakmak gibi bir hastalıksa olabilir. Hormonal bir dengesizlikse çok kolay çözülemez. Soğuk sıcak su dengenizi koruyun içip içmemekle ilgili.
Hocam bu akşamlık bu kadarla bitirelim siz.
Vallahi hocanın uykusu geldi zaten.
Estağfurullah. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Ben bu yayını yarın akşam YouTube'a atacağım. Yine görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar hocam.